Kahvesini alıp da ne kadar çok izleyen var, ne kadar çok story atlayan var. Kız ne atayım? Oturuyorum ben de kahvemi içiyorum işte. Bu arada şey, cezaevindeki kahve çok farklıydı ya. İlk gittik, Türk kahvesi yok. Çok da önemli de değildi de sonra sonra işte oraya biraz hiçbir zaman adapte olamadım tabii de. Bir tık ufaktan alışmaya başlayınca arıyorsun. Sorduk, geldi böyle şeydi. Bardağın içine döküyorsun tozu, üzerine su döküyorsun, karıştırıyorsun, kahve oluyor falan böyle. Ne bileyim. Günaydın. Storylerin bazılarının da açılmıyormuş, sebebini bilmiyorum asla. Ay çok konuşmayalım bu konuları bence.